Merhaba tatlı ay çiçekleri. Sizin için bu e, dünyada olanlarla ilgili ve hissettiklerimle ilgili e, bir paylaşım yapmak istedim. Kısa bir paylaşım. Ama e, demin yaptığım konuşmayı ama e, paylaşmadan önce e, birkaç kelime söylemek istiyorum. Duygularım çok yoğun olduğunda Türkçeyi çok iyi konuşamıyorum. Belki birçoğunuz biliyor, Türkçe benim ilk e, Türkiye'de büyümedim. Onun için bazı kelimelerim eksik olabiliyor. Kusura bakmayın. Belki bir şeyleri çok yanlış söylemiş olabilirim. Kelime hataları yapmış olabilirim ama yine de e, elimden geldiğince ifade etmeye çalışıyorum sizler için. Tatlı ay çiçekleri. Ee, birçoğunuz belki biliyor. Şu an kelimeleri bir araya getiremiyorum. Biraz e, daha sakinleşmem gerekiyor sizin için. Yani bu duygularımı paylaşabilmem için. Ama e, demin Instagram'da biraz paylaştım. İngilizce paylaşıyorum orada. Yani ben e, aslında haberlere hiç bakmıyorum. E, zaten evde televizyonumuz yok ve böyle bir nereden e, bakacağımı da bilmediğim, hani bir böyle bir şey kanal, bildiğim bir kanal ya da bir şey yok. E, takip etmiyorum ve bu bir seçenek, yaşam tarzı. Hani daha çok e, daha ruhsal, evet belki kendi dünyamızda biraz daha kapalı yaşıyoruz. Ama şeye de inanıyorum. Enerjimizi, frekansımızı, titreşimimizi yüksek tutarsak bu şekilde dünyaya yardım edebileceğimizi ben kesinlikle inanıyorum ve bundan kim ne derse desin vazgeçmem. Çünkü öbür türlü zaten devirler boyu dünyayı başka türlü değiştirmeye çalışıldı ve değişmedi ve şu an olanlar zaten korkunç şeyler. Ve gerçekten Gandhi'nin söylediği söz gibi dünyayı değiştirmek istiyorsak kendimizi değiştirelim. Yani ben şeye inanıyorum, o yaydığımız titreşim, sevgi, bir insanın yaydığı titreşim, bir insanın yaydığı enerji bütün dünyayı ya etkileyebilir. Buna gerçekten inanıyorum ve birçoğumuz da bunu kendi içimize dönüp kendi titreşimimizi yükseltip bunu etrafa yayarsak bence çok daha çok yardımcı olabiliriz ve dünyanın bir an önce artık uyanıp kalıcı bir şekilde, iyi bir şekilde değişmesine çok büyük bir desteğimiz olur. Özellikle de e, yaptığımız spiritüel pratikler, ben buna da çok inanıyorum. Meditasyon. Meditasyon çünkü inanılmaz bir titreşimi yükseltiyor, enerjiyi yükseltiyor ve çevreye de, bütün dünyaya da, evrene kadar dağıtıyor. Buna gerçekten inanıyorum. Ee, bu e, ama e, yine de böyle Instagram'dan arayıp birkaç sayfaya, Palestinlerin sayfalarına denk geldim. Şu an Eylül, e, Ekim'in sonundayız tamamen ve gördüğüm Dehşetler hayatımda hayal bile edemeyeceğim en korkunç korku filmlerinde bile en korkunç hayal kuracağımız şeylerde bile göremeyeceğimiz, hayal edemeyeceğimiz şeyleri gördüm ve gerçekten inanam, yani bu çağda artık bunun yaşanmaması gere- gerekiyor. Gerçekten artık bunu kendimizi uyandırıp, farkındalığımızı arttırıp artık gerçekten daha çok sevgi ve ışık titreşiminde, koşulsuz sevgi de yaşamam, yaşama, zam, yaşamaya zamanı gerçekten geldi. Kusura bakmayın sesler için. Kusura bakmayın, traktör geçti de ses, e, köpekler havlıyordu. Ama e, artık ciddi ciddi, bence ciddi ciddi, yani bu dünya aslında dünyadaki hepimiz birbirimize bağlıyız. Ben bundan anlıyorum. Öyle bir güçlü bir bağımız var ki şu elin parmakları gibiyiz. Yani bu el bizim bağımız ve bu parmakları nasıl birbirinden ayıramazsın, bu elin bir parçası. İnsanlık ve bütün canlılar da öyleyiz. Hepimiz birbirimize bağlıyız. Fark etsek de fark etmesek de, görsek de görmesek de bütün o acılar hepimizi etkiliyor ve huzuru bir canlı acı çektikçe biz gerçek huzuru, içsel huzuru bulamayız. Ama aynı anda da bu içsel huzuru dünyaya huzuru getirmek istiyorsak içsel huzur üzerine çalışarak başlayabiliriz. Yani içsel huzurumuzu geliştirerek, titreşimimizi yüksel- yükselterek ve böyle meditasyon gibi pratikler yaparak, ben, yani tabii ki başka ruhsal meditasyonun meditasyonuyla oturup herkes için meditasyon farklı olabilir ama meditasyon demek özümüzle, koşulsuz sevgiyle bağlantıya girmek, içimizdeki o sevgiyi büyütmek, onu taşırıp bütün çevreye, bütün çevremize, yakınlarımıza, çevremize, ülkemize, dünyamıza dağıtmak. Ee, ve e, gerçek, yani dua etmek bence ve e, dua ederek bir fark yaratmak bence bu. Onun için meditasyon ya da size ne ne sizin özünüzle sıramaya, sıralamaya sizi sokuyorsa ve bu içinizdeki öz sevgiyi, koşulsuz sevgiyi içinizde büyütüyorsa, titreşiminizi yükseklere çıkartıyorsa ve bütün etrafınıza ışık ve sevgi dağıtmanıza yardımcı olan ne varsa, sizi bizi uyandırabilecek ne varsa bunları gerçekten hayatımızda çoğaltmanın zamanı geldi. Kusura bakmayın, hala o şokun içindeyim. Ee, onun için çok kelimeleri bir araya getiremiyorum. Ama bunu da paylaşmak istiyorum sizlerle.
Çünkü gerçekten artık değişim zamanı geldi. İyiye doğru değişim zamanı geldi. Acıların durması, durması zamanı geldi. Bütün acıların, çocukların, o çocuklar bizim çocuklarımız, o hangi ülke olursa olsun, bütün dünyanın bütün ülkelerindeki insanlar, çocuklar bizim çocuklarımız, kadınlar bizim kız kardeşlerimiz, erkekler bizim erkek kardeşlerimiz, dedeler bizim dedelerimiz, anneanneler bizim anneannelerimiz, hepsi bizim ailemiz. Artık bütün insanlık için ve tek insanlık değil, bütün canlılar, hayvanlar bizim, bizim çocuklarımız, bizim canlarımız, bizim kardeşlerimiz onlar da. Doğa da bizim bir parçamız, bizim annemiz, babamız, bizim özümüzün parçası. Onun için bütün ailemiz için, bütün acı çeken canlılar için, insanlar için artık gerçekten bir şeyler yapma zamanı geldi ve o bir şeyler yapmanın zamanın en büyük adımı, zaten sonra diğer adımlar da arkasından geliyor. Kendi özümüzdeki sevgiyi, koşulsuz sevgiyi, ışığı doldurmak, taşarmak, öyle mi denir bilmiyorum, ta- taştırmak ve ortaya çıkartmak ve onu dağıtmak her yere. Her, bütün etrafımıza, bütün dünyaya ve oradan hareket etmek. O sıralama içindeyken bize gelecek o ilhamla ne yapılması gerekiyorsa onu yapmak, onu takip etmek, o öz sevgiyi, o koşulsuz yüksek ışık dolu sevgiyi rehberimiz olarak takip etmek. Bence bu dünyayı değiştirecek ve e, şu an gerçekten <laughs> hala o duygularım çok yüksek gerçekten. Onun için kelimeleri biraz zor buluyorum. Ama heh, en önemlisi bunu, bunu zaten yükselttiğimizde ilk adımlar bunlar. Birbirimizle tabii ki mükemmel değiliz, hatalar yapıyoruz, şey yapıyoruz ama kendimizi yakalamak ve en önemlisi birbirimize saldırmamak. Yani tabii bir sürü duygular, kıskançlık, bir sürü şeyler olabilir ama bunları, bunların artık bun, bunları kontrol altına alabiliriz. Bakın bütün bu ölen çocuklar, bütün bu ölen insanlar, acı çeken, yaralı olan, dehşet yaşayan insanlar mı daha önemli? Bizim bu kontrol edemediğimiz duygular mı? Artık bir şeyleri kontrol edebilirsek bu şeytanları olan şeytanlar, şeytanlar çünkü bunlar da yani benim için bunlar, <laughs> bu insanlar, bu insan bile değil, bunları yapanlar şeytanlar ama şeytanları bile yenebiliriz o zaman. Biz kendi içsel şeytanlarımızı kontrol edebilirsek dünyadaki bu büyük şeytanları da yenebiliriz. Buna inanıyorum gerçekten.
Onun için ilk olarak kendimizi fark edip küçük küçük şeylere dikkat etmek, birbirimizi eleştirmemek, birbirimizin içinde olam, olamıyorsak, birbirimizin göz, yani bir insanın gözü olamıyorsak, bir insanın içini yaşayamıyorsak o zaman onu eleştirmeye hiçbir hakkımız yok. Çünkü bilemeyiz. Onların e, onların bedenleri içinde, canları içinde olamadan gerçekten bilemeyiz ne olduğunu. Hayatları içinde tam olmadan bilemeyiz. Onun için dışarıdan başkalarına saldırmak çok kolay. Enerjimizi ona koyacağımıza enerjimizi kendimize koyalım. Kendi üzerimizde çalışmaya koyalım. Kendi içsel büyümemize koyalım. Kendi sevgimizi büyütmeye koyalım. Işığımızı, ışığımızı daha çok ortaya çıkartmaya koyalım. Enerjimizi artık birbirimize saldırmalara, küçük küçük şeylere, detaylara değil, onu alıp güzel şeylere dönüştürerek ve böylece bu büyük şeytanları yenebiliriz, yok edebiliriz, dönüştürebiliriz. Dünyamızı artık olması gerektiği gibi güzel, huzurlu, huzurun daha çok hükmet, hükmet, hükmet mi denir? Hükmet ettiği bir dünyaya dönüştürebiliriz ve böyle bir dünyada yaşama zamanı geldi ve geçti bile artık zamanı. Bunlar bizim için çok büyük, çok büyük, çok büyük uyarılar bu yaşananlar. Sizleri çok seviyorum tatlı ay çiçekleri.